Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden ve eylemlerden uzak durması ve aklını başına alması konusunda ikaz ediyoruz. Kendine gel. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hiçbir unsurunun namlusundan Yunan tarafından ateş açılmadığı sürece ateş açılmayacak. Ama birilerine güvenerekten namludan mermiyi ilk önce Yunan ordusunun envanterinden çıkartırlarsa, üzülerek bunu da belirtmek isterim ki Atina'ya yazık olur, Selanik'e yazık olur. Bakın, bu bir tehdit değil. Asla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin namlusundan ilk mermi çıkmayacaktır. Eğer ki İzmir'i işgal ettiği günlerin hayaliyle yaşayıp buna göre gazete manşetleri atmaya devam eder ve namlunun ucundan ilk mermiyi kendileri çıkartırlarsa bu asla bir tehdit değil, bir öngörüdür. Atina'ya, Selanik'e, güzelim adalara yazık olur. O yüzden aklı selim içerisinde hareket etmeleri ve Batı'ya güvenmemelerini söylüyoruz. Diyelim ki Yunan Silahlı Kuvvetleri herhangi bir yerden, karadan veya denizden Türkiye Cumhuriyeti'ne herhangi bir vesileyle bir saldırı yaptıklarında ilerleyebilecekleri kilometre 6 kilometreyi geçmez. Berhava olurlar, yok olurlar. Oysa ki Türk Silahlı Kuvvetleri asla böyle bir şey aklımızdan geçmez, yapmayız da. Ama kafamızı bozarlarsa zurnanın zırt dediği delikten ses çıktığında Yorgo yanında ne Mişel'i ne Hans'ı bulabilecektir. Karşı karşıya kalacağı da kudretli Türkiye Cumhuriyeti Devleti olacaktır. Sıkıntı çıkartırsanız, bunu sadece mukayese için söylemiyoruz. 4 günde Selanik'e, 12 günde Atina'ya gireriz. Yunanistan'ın da altını üstüne getiririz. Ayağınızı denk alırsanız bu sizin faydanıza. Şaka yapmıyoruz, ciddi konuşuyoruz. Bu millet kararlıdır ve bu millet bir şey söylüyorsa ardını da takip eder. Kalın sağlıcakla.